DJ Demir. Gönülden Nameler.
Yeni bir hayat istiyorum. Sıfır hiç kullanılmamış. Çileden çıkarılmamış. Ümitler elinden alınıp gençliği çalınmamış. Yeni bir hayat istiyorum, yeni bir hayat. Yeni bir hayat istiyorum. Yeni bir kalp istiyorum. Yerden yere vurulmamış, dağılmamış, kırılmamış. Yeni bir göz istiyorum. Geceleri ağlayıp kan çanağı olmamış, ışıltısı kayıp olmamış. Yeni bir hayat istiyorum. Yeni bir hayat. Yeni bir hayat istiyorum. Biliyorum imkansız. İmkansız, fakat ben kendimi yeniden yaşamak istiyorum. Ben kendimi yeniden yaşamak istiyorum. Yeni bir hayat istiyorum.